P K K terör örgütünün Türk Havacılık ve Uzay Sanayisine gerçekleştirdiği hain saldırının ardından Suriye'de Amerika tarafından örgütü verilen silah depoları, petrol istasyonları, mühimmat depoları yok edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'de Tel Aladas bölgesinde Amerika tarafından P K K Y P G terör örgütüne verdiği silahların depolandığı binayı vurarak imha etti. Türk topçu birlikleri, Tel Rıfat, Mer güneyindeki Ahras ve Tel Karah köylerinde bulunan terör örgütü hedeflerini vurarak yok etti. Türk topçu birlikleri ayrıca Resuley'in doğusundaki Tel Temir hattında bulunan terör örgütü hedeflerini de yok etti. Türk topçu birlikleri Rakka'nın kuzeyindeki Ayın İsa hattında bulunan terör örgütü hedefleri ile Tel Rıfat bölgesindeki hedefleri vurdu, Suriye Milli Ordusu ise bölgeye sızma operasyonu gerçekleştirdi. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonlarda TUSAŞ üretimi Anka silahlı insansız hava araçları kullanıldı. Milli İstihbarat Teşkilatı, Türk Havacılık ve Uzay Sanayisine yönelik saldırının ardından Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde yüz elli yedi noktaya operasyon yaparak P K K Y P G terör örgütüne ait bina, silah ve mühimmat depolarını imha etti. Bu kapsamda Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde terör örgütüne ait yüz elli yedi noktaya operasyon yapıldı. Örgüte ait bina, silah ve mühimmat depoları imha edildi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın operasyonlarında savunma sanayisi kuruluşlarının ürettiği yerli ve milli ürünlerin aktif olarak kullanıldığı, TUSAŞ üretimi Anka silahlı insansız hava araçlarına özellikle görev verildiği öğrenildi. Milli Savunma Bakanlığı da Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı, Barış Pınarı ve Münbiç bölgelerinde P K K Y P G terör örgütü üyesi on beş teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan, Suriye'nin kuzeyindeki P K K Y P G terör örgütü üyesi teröristleri hendeklere gömmeye devam ediyoruz notuyla yapılan açıklamada, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde belirlediği on beş P K K Y P G üyesi teröristi etkisiz hale getirdi. En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar operasyonlarımız devam edecek denildi. P K K terör örgütü destekçileri Menbiç batısındaki Arima Rus üssünün önünde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son operasyonlarına karşı Rusların sessizliğini protesto etti. Türk ordusunun harekatları karşısında fare gibi sıkışan terör örgütü ise sahiplerine yalvarmaya başladı. Terör örgütü tarafından yapılan açıklamada, Türk ordusu üst üste üçüncü gün altyapıyı ve sivilleri bombalamaya devam ederken, uluslararası koalisyon ve Rusya'nın sessizliği, katı ve sorumlu pozisyonlar gerektiren tehlikeli bir aşamanın habercisi denildi. Terör örgütü A B D, koalisyon ve Rusya'dan Suriye hava sahasının Türk ordusuna kapatılması için yalvardı.
Öte yandan Ermenistan Azerbaycan'a karşı silahlanmayı sürdürüyor. İkinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan ordusu tarafından darmadağın olan Ermenistan, Fransa, İran ve Hindistan'ın desteğiyle yeniden silahlanmaya çalışıyor. Ermeni medyasında yer alan haberde, Ermenistan'ın Hindistan ile olası bir işbirliği yoluyla hava savunmasını güçlendirmeyi amaçladığını belirtti. Ermenistan'ın dört Su otuz savaş uçağından oluşan mevcut filosunun Hindistan Süper otuz konfigürasyonuna yükseltilmesi için çalıştığı belirtilen haberde, bu yükseltme, Astra M K bir hava-hava füzesi, Rudra M hava kara füzeleri, Uttam aktif elektronik taramalı dizi radarı ve bir Hint uçuş bilgisayarı dahil olmak üzere gelişmiş Hint silahlarının ve teknolojilerinin entegrasyonunu içeriyor. Orijinal Rus PESA radarının Uttam radarıyla değiştirilmesi, Ermeni Su otuzun tespit ve hedefleme yeteneklerini önemli ölçüde iyileştirecek. İkinci potansiyel işbirliği alanı, Ermenistan'ın Su otuz iki savaş uçaklarını doğrudan Hindistan'dan satın alacağını varsayar. Bu savaş uçakları için olası bir anlaşma muhtemelen aynı Super otuz konfigürasyonunu içerecektir denildi. Bu gelişmenin Hindistan savunma teknolojisine olan güvenin artması anlamına geleceği ve Hindistan ile Ermenistan arasında gelecekteki savunma işbirliği için fırsatlar açacağı kaydedildi. Diğer yandan Ukrayna Birliği Diaspora Örgütü Başkanı Sasun Mikayelyan, Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı savaşma şansı olmadığını belirtti. Mikayelyan, ben Ermenistan-Azerbaycan sınırının çizilmesi sürecini destekliyorum çünkü mevcut durumda başka çıkış yolu göremiyorum. Ben sınır çizme taraftarıyım çünkü bugün Azerbaycanlılara karşı savaşma şansımız yok. yirmi yıldır Azerbaycanlılar modern silah ve mühimmat alırken, önceki hükümetimiz yağma yapıyordu dedi. Mikayelyan, Ermenistan'ın özgür ve bağımsız bir devlet olabilmesi için sınırların çizilmesi gerektiğini ifade ederek, Karabağ'da da hiç umudun kaybedilmediğini belirterek, konu uluslararası mahkemelerde gündeme getirildi, diplomatlar Karabağ Ermenilerin Karabağ'a dönüşü için çalışıyor dedi. Öte yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, cephe hattında yüz yetmiş dört çatışmanın yaşandığı bildirildi. Çatışmalarda Ukrayna birliklerinin kırk bir saldırıyı püskürttüğü ifade edilirken, Rus ordusunun yetmiş yedi hava saldırısı, yüz yirmi dört güdümlü füze, iki yüz sekiz çok namlulu roket atar saldırısı gerçekleştirdiği belirtildi. Ukrayna Hava Savunma Kuvvetleri ise Rus ordusunun seksen insansız hava aracı saldırısı gerçekleştirdiği, Ukrayna Hava Savunma Birliklerinin kırk bir insansız hava aracını düşürdüğünü açıkladı.
Genelkurmay Rusya'nın kayıplarını da açıklayarak, Rus ordusunun son bir günde bin dört yüz kırk askerini kaybettiğini bildirdi. Rus ordusunun bugüne kadar altı yüz seksen dokuz bin dört yüz askerini kaybettiği, dokuz bin yüz on üç tank ve on sekiz bin üç yüz elli beş zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, on dokuz bin sekiz yüz yirmi bir topçu sistemi, bin iki yüz kırk çok namlulu roket atar sistemi, dokuz yüz seksen dört hava savunma sistemi, üç yüz altmış dokuz uçak ve üç yüz yirmi dokuz helikopter, on yedi bin yedi yüz doksan dokuz insansız hava aracı, iki bin altı yüz yirmi beş seyir füzesi, yirmi yedi bin beş yüz altmış adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Öte yandan silahlı insansız hava araçlarında devrim yapan Türkiye, bu alanda dünyada lider konuma yükseldi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Türkiye'nin, dünyadaki silahlı insansız hava araçları pazarının yüzde altmış beşine sahip olduğunu belirterek, Türkiye'nin şu anda dünyaya damgasını vuracak eserlere imza attığını belirtti. Türkiye'nin, dünyadaki silahlı insansız hava aracı pazarının yüzde altmış beşine sahip olmasını değerlendiren Bayraktar, bundan yirmi sene öncesine döndüğümüzde ülkemiz çok büyük oranda tedarikçiydi. Şu anda dünyaya damgasını vuracak eserlere imza atıyor. Türkiye içinden de yoğun bir ilgi olduğunu gördük. İnşallah ülkemiz sadece savunma sanayisinde değil teknolojinin diğer tüm sivil alanlarında da benzer dönüşümü gerçekleştirecek. Biz de tam o maksatla milli teknolojiye damgasını vuracak etkinlikler tasarlıyoruz. Bu ailenin bir ferdi ve milli savunma sanayisinin bir neferi olmaktan büyük gurur duyuyorum diye konuştu.